Evet hocam, tam yeni ısındık, kestin hareketleri, bitirdim videoyu diyorsan doğru yerdesin. Hemen sana bir 5 dakikalık bonus daha hazırladım. Çünkü Kerem bana kaydı bitirelim hocam, geldik yeterli süreye deyince bana bile yetmemişti. Hadi sen de gel benimle birlikte bonusu yap. Evet, matimin başındayım. Şöyle bir dizlerini bük lütfen. Ellerini yere yerleştir. Hop, dizler yerde. Senin için zorsa bu hareket daha kolay bir haliyle denebilirsin. Önce bir ayak tabanlarında gerilmeyi hisset. Ellerinle ileriye doğru yürü bakalım kaplan gibi. Kaldır dizleri yukarıya. Belini bırakmıyorsun burada. Karnı içeriye çek. Bel omurlarını tavana doğru ittiğini hayal et. Planktesin. Dirsekte versiyonu da var. Avuç içi versiyonu da var. Senden tek istediğim laps diye kendini bırakmaman. Çek kendini yukarıya. Yaklaşık 30 saniye kadar beklemeni istiyorum burada. Ve şimdi dizlerini yere bıraktın. Ayak parmak uçlarını yere yatırdın. Kalçayı topuğa yaklaştırıyorsun. Çocuk pozu ya da secde diyorum ben kısaca. Kalçayı tekrar kaldır. Öne doğru önce karnını bırak, göğsünü aç. Nefes al. Omuzları aşağı bastır. Şimdi karnına doğru bak. İçeriye çek karnı. Parmak uçları yerde, dizler yukarı. Ayaklarıma bakıyorum. Salma omurgayı, iki kürek kemiğinin arasından boyun omurlarını, üst sırt omurlarını yukarıya doğru itiyorsun. Beli gevşetmek yok. Karın kaslarını içeriye doğru çektin ve sıkıştırdın. Bekliyorsun. Nefes al. Sol diz karnına, beli bozma, aç arkaya. Çek karnına, aç arkaya. Bacağı çektikçe akordeon <laughs> gibi katlanıp açılmanı istemiyorum. Koru stabiliteni. Koy ayağını yere. Şimdi diğer diz. Çektim, parmak ucu point. Nefes al ve ver. Dayan, dayan, dayan. Ve son. Koy yere. Dizlerin yerde. Parmak uçlarını yere bıraktın. Geriye doğru esnedin. Bileklerini acıtıyorsa buradan sonrası için dirseklerini yere koyabilirsin istersen. Ya da elleri kendine doğru çek. Avuç içlerini birleştir. Şöyle bir çevir. Bileklerin üstüne esnet. Üstünü yasla birbirine. İçeriden dışarıya daireler. Dışarıdan içeriye daireler. Ve hazırsan <laughs> gel planke. Hazır. Evet. Hemen karnımı, üst sırtımı kontrolümü yaptım. Sol kol ileri. Tutuyorsun kulak hizasında. Kalçayı çevirme, devirme. Yerleştir yere. Hazır mısın? Sağ kol ileri. Vücudu çok fazla shift ettirmemeye çalışıyorum. 3 noktadayım. Karın kaslarım sıkı. Kalçayı koru. Ve avuç için yerde, dizler yerde, ayak parmak uçları yerde, kalça topuklarda nefes al.
Öne doğru gel. Dizlerin yerdeyken karnı karşıya aç. Üst sırtı yukarı kavislendir. <laughs> Ayak parmak uçları yerde, dizler yukarı bekliyorsun. Nefes al. Sol ayak en yakına geldi, dokundu. Geriye gitti. Sağ ayak en yakına geldi, dokundu. Geriye gitti. Tekrar sol. 4. Dayan. 5. 6. 7. 8. Yerleştir ayağını. Dizler yerde, kalça geriye. Nefes al. Hazır mısın? Değil misin? <laughs> Hazırsındır, hazırsındır. Gel tekrar. Avuç içlerinin üstündesin. Dizler yukarı. Şimdi bacağı dışarıya açarken ayak parmak ucun yere bakmaya devam ediyor. Bir sağ, bir sol. Yere dokundurma. Sadece ayak parmak ucu şu şekilde dışa dönmesin. Yere bakmaya devam etsin. Dizler yerde. Esne geriye. Bayağı bir challenging değil mi? Yapıyoruz bir şeyler. Çek kendi ellerini. Yerleştir dizlerinin altına parmak uçlarını. Bileklerim tam yerde, karşıya bakıyor. Nefes al. Döndür ellerini kendine. Avuç içlerin tavana bakıyor. Kalçayı kaldır topuklardan. Bileklerinin köşesini yere tam koy. Acıyorsa zorlama. Yumuşak ol. Yumruk yaptın. Baş parmaklar dışarıda. Evet, sadece omurgayı aşağıya bırak ve it yukarıya. Az önce plankte bahsettiğim yukarıya doğru itişlerinin güçlenmesi için güzel bir fırsat. Hisset hangi kaslarının çalıştığını. Son kez. İttim. Avuç içlerini yere koydum. Bir bir. Döndürdüm omurgayı yukarı. Kedi esnemesindeyim. Cat stretch. Kambur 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 kambur. Karnına bak. Aşağıya bastır karnı. Aç göğsü karşıya. Nefes al. Nefesi verirken şimdi başladım belden. Sırayla omurlar yukarı. En son başım kollarımın arasında. Nefes al. Yavaşça bastırmaya başla. Bel omurları aşağı. Baş yukarı, omuzlar geriye. Ve yavaşça kalça geride. Dinleniyorsun. Hemen saçımı toplayıp devam ediyorum seninle birlikte. Kalçayı kaldırdım. Dizlerdeyim. Sağ ayak dışında metimin. Elleri öne doğru benimle birlikte bir uzat. Yerleştir yere. Evet, burası güzel bir açı. Daha güzeli var. Dirsekler yerde. Dene bakalım. Nefes al tekrar.
Avuç içlerini yere yerleştir. Arkadaki ayak parmak ucu yerde, diz yukarı. Sağ kol yukarı, tavana baktım. Sağ el tekrar yerde, sağ ayak geriye. Sol ayak sol elin yanında, parmak ucu biraz dışarı. Dizin yerde. Geriye doğru çekil. Ellerini ileriye uza. Kalçayı aşağı doğru bıraktın. Elleri yere koydun. Dirsekler yerde. Nefes al. Gevşe, bastır öne doğru biraz daha ama kopartma. <laughs> Avuç içleri yerde. Ve sol kol yukarı, tavana baktın. Arkadaki ayak parmak ucu yerde. Diz yukarı, tam gerilmeyi sağla kaslarda. Sırt yönleri yani. Diz yerde. Elin yerde. Öndeki ayak geride. Ve tekrar yattım çocuk pozuna. Birer tane daha yan yapalım mı? Dön bana. Dirseği yerleştir. Karşıya bakıyorsun. Kolu açtın. Ayaklar üst üste. Üstteki ayak yukarı. Tut yukarıda. Nefes al. Bıraktığın yere kalça yerde. Değiş yön. Yerleştir hemen. Üst üste. Kalça yukarı. Kol yukarı. Üstteki bacak. Bu versiyon sana kolay geliyorsa avuç içi yerde versiyonunu deneyebilirsin. 8'e tamamlayacağım. Ve 8 kalça yerde. Güzel. Büktüm bacakları. Hafif araladım. Başımı dizlerimin arasına yerleştirdim. Evet, sadece mekik çekmekten, leg drop yapmaktan ya da sabit plankte durmaktan daha mücadeleci, daha sizi geliştirmeye yönelik egzersizler bunlar. Pozisyonunuzun stabilitesini korumaya özen gösterirseniz sıkıntısız halledeceğinizi düşünüyorum. Ekleyin her haftaki programımıza bunu yeni hareketleri. İzlediğiniz için bonus antrenmanı teşekkür ederim. Yorumlara bekliyorum. Görüşürüz.